Olayda yaralananlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün AK Parti grup toplantısında kısaca bilgi vermişti. İstanbul'da tedavi gören madenciler için bazılarının durumu iyiye gidiyor demişti. Ayrıntılar belli oldu. Yoğun bakımda tedavi gören madencilerden İbrahim Çeliktaş normal servise alındı. Solunum cihazına bağlı olarak tedavi gören bir madenci ise solunum cihazından ayrılacak.
İstanbul'da tedavi gören madencilerden güzel haber geldi. Bartın'daki maden faciasında hayatını kaybeden kırk bir madencimizin acısı hala yüreğimizde. Herkesin gözü İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde tedavi gören altı kişinin sağlığına kavuşmasını görmek. O umutlu haber geldi. Yaralı madencilerden İbrahim Çeliktaş yoğun bakımdan çıkartıldı. Solunum cihazına bağlı olarak tedavi gören bir madenci ise solunum cihazından ayrıldı. Hastaların son durumuyla ilgili bilgi veren hastanenin yanık tedavi merkezi ve acil cerrahi sorumlusu Profesör Doktor Mustafa Turan sevindirici haberi verdi.
Bir hastamız da ötekilere göre nispeten daha iyiydi. Yalnız e, o da e, zehirli gazlara maruz kaldığı için hiperbarik oksijen tedavisine ihtiyaç duymuştu. O hastamızı da her gün e, yoğun bir şekilde tedavileri devam etti ve şu an durumu iyi olduğu e, olarak e, yoğun bakımımızdan çıkardık. E, akabinde diğer hastalarımızın e, makineye, solunum makinesine bağlı olan hastalarımızdan da bir tanesi nin makineden ayrılma süreci başlatılmıştır. E, durumu biraz daha iyiye gitmekte. Bundan sonraki süreçte gene e, makineden ayrılma üzerinde olan hastalarımızın dışındaki diğer hastalarımızda da e, ağır yanıklarının, ölü dokularının temizlenmesi ve durumlarının daha kötüye gitmemesi için e, yoğun tedavi ve e, tedavi ve ameliyat prosedürlerimiz devam edecektir.
Bartın'da tedavi gören beş madenci de taburcu edildi.
Konumuz yenilenebilir enerji ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konuda bir mesajı var. Anadolu Ajansı Çevre Forumu'na video mesaj gönderdi Cumhurbaşkanı. Türkiye'nin yenilenebilir enerjide Avrupa'da beşinci, dünyada ise on ikinci sıraya yükseldiğini söyledi. Ve dediği şu, Cumhurbaşkanı'nın bu başarıyı yenilenebilir enerji seviyemizi toplam enerji seviyemizin yüzde elli beşine ulaştırarak elde ettik.
Türkiye yenilenebilir enerjide Avrupa'da beşinci, dünyada ise on ikinci sıraya yükseldi.
Bu başarıyı yenilenebilir enerji seviyemizi toplam enerji seviyemizin yüzde elli beşine ulaştırarak elde ettik. Orman varlığımızı yirmi üç milyon hektara çıkararak Avrupa'da orman varlığını en çok artıran ülke olduk. seksen bir ilde seksen bir milyon metrekare millet bahçesi kurma hedefimize kesintisiz bir şekilde devam ediyoruz. Ülkemizin ilk yerli otomobili TOGG'u tamamen elektrikli olarak tasarlarken de çevreye olan sorumluluğumuzun bilinciyle hareket ettik. Geçtiğimiz yıl Paris İklim Anlaşması'nı meclisimizde onaylayarak iklim değişikliği ile mücadelemizde önemli bir ivme yakaladık. Bu konudaki nihai hedefimiz olan iki bin elli üç yılında net sıfır emisyona ulaşmak için gerekli tüm adımları atmayı sürdüreceğiz.